Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hunger Games, şans blokları, Lucky Block. Hayır, en iyisi neyse işte ondan oynuyoruz. Konuşamadım bir an. Furkan hoş geldin. Furkan var yanımda da bu arada.
Hoş bulduk.
Başka kim olabilir ki zaten?
Yalnız oyunda fena bir lag var. Beni beğenmiyor, görüyorsun değil mi? Ok var bende. Neredesin?
Lan oğlum niye vuruyorsunuz? Niye vuruyorsunuz hemen? Aldım birisini Furkan.
Of, adamı ok attım, öldürdüm.
Furkan. Birisini aldım, birisini daha alacağım.
Direkt çat diye öldürdüm adamı. Ben de aldım birisini.
Lan! Lan oğlum dursana bir öldüreyim ya.
Lag oldu. Aldım, tamam.
<laughs> İyi başladık, hadi yine iyiyiz. Gel.
Aynen, ben de bir adamı öldürdüm şimdi ok var diye. Yalnız bunların acısı çıkacak bir yerden. Ha.
Ana şeyci bu. Kundumcu kundumcu.
Bundumcu yapma be.
Bak lan, baksana şeyine. Ee, kundum takla. Güzel isim yapmış ama ha.
Arkadaş ya. Arkadaş ya.
Kaç.
Beni kovalıyor. <laughs> Ya ama ya.
Kaç kaç, arkana bakma.
Ya arkadaş ya.
Kaç.
Ya canım az ya.
Hiç bakma. İzliyoruz seni.
Okum da.
Ben hak ettim aslında, saldırdım ya. Adam taş kılıcı var elinde de. Başkasının üzerine çekersen kurtulursun Furkan.
Allah. Git lan. <laughs> Öldüm öldüm tamam. Başkasının üzerine falan çekemiyorum.
Kaç lan. Kaç lan.
Adamın, adamın yanına gidiyorum, adam ölmüyor.
Verme lan canını Furkan.
<laughs>
Arayı açtın ha. Arayı bayağı açtın. Ha başkası var orada, ona sat bak.
Ha, o da beni öldürecek şimdi, arkasını bir de
Dön sola. Devam et. Heh. Ha oralarda kaybettirirsin kendini. Sola dön.
<laughs>
Sağa dön. Tekrar ileriden sola gir, bir şeyler yap. <laughs> Orası labirent gibi.
McDonald's'ın yanından sağa sap.
Orası labirent gibiydi. Arkanda hala geliyor. Kesinlikle durma. Sola dön. Binaya çık.
Allah! <laughs> Çıkmaz.
Lan! <laughs> Kaç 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 kaç.
Ölmedi tamam.
<laughs> Şu an var ya fena bir kovalamacı izliyoruz.
At şu adama, şu adama sataş.
Furkan kaç. Ona sat, ona sat. Sat ona.
O git ona sat. Git ona.
Heh. Sağa dön.
Lan lan.
Sağa dön, sağa dön. Heh. Onun peşinden gidiyor. Ulan geri senin peşine döndü ikisi de arkadaş ya.
Ya arkadaş. Gidin lan.
Kaç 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 kaç. Hiç bekle. <laughs> Oğlum ne heyecanlı lan. <laughs> Kaç.
Ya hayır çıkmazsın.
Furkan.
Hayır öldüm kesin. Kesin öldüm.
Furkan.
Kesin öldüm.
Furkan.
Lan oğlum işin gücün yok mu lan senin? Git başka yerde otur. Başka birine sataş. İşin gücün yok mu ya?
Yazamadım ki. Vay be.
Ya git başkasına sataş ya. Niye beni? Niye ben? Niye ben ulan?
Furkan hopa dön. Bir el daha girelim.
Ya.
Ulan bugün şansımız mı yok bizim ya?
Vallahi ya bak bugün H bir Z bir çektik.
L B S G dokuza girsene Furkan.
La
<laughs> Olabilir.
<laughs> yani bu server hep Türk.
Evet. Ee, Pokeland, Pokeland'a versene oyunu Furki. <clears throat>
<clears throat>
Arkadaşlar ikinci denememizde bakalım bizleri neler bekliyor. İlk denememizde tabii ki başarısız olduk.
Ya görüyorsun değil mi? Ya bak Selim abi bak.
Ee, Furkan'ın güzelce
Bak. Dur bir dakika bir şey diyeceğim.
söyle.
Bak Selim abi bak. Sarma bak. Salmayın bak. Kullanıcıları taklacıları bizim, bizim üzerimize salmayın bak.
<laughs> Oğlum adam adamlar kampanya başlattı lan.
Bak. <laughs>
Herkesin skin'i yarısı Sarp yarısı Kundumcu.
Yapmayın ya.
Bak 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 bak.
E bize de yapın onu. Bize de yapın.
He?
Yarısı Yahya abi yarısı Furkan yapın. Olmuyor mu?
Yapsana ya.
Olur. Niye olmuyor? Olmuyor mu? Olur. Niye olmaz?
Oğlum senin bir milyon abonen olsun, senin de olur. <laughs>
Her neyse işte yani bizim üzerimize salıyorsunuz ayıp oluyor ha.
Niye olmasın?
Bak biz de burada video çekiyoruz ya olmuyor ya.
Yani. <laughs> Şu arkadaş bana, şu Ahmet bana takam olalım mı diyor.
<laughs>
O kundum takla şeyi olan.
Hayır. Aa Diamond geldi bana. Neredesin? Bir tane, bir tane Diamond'ım var.
Furki neredesin? Ne yanındasın?
Aa bir tane de taş baltam var.
Lan Ahmet beni kesiyor. <laughs> Az önce de, az önce de beni kesmişti, evin içine girdim.
Neredesin? Ya arkadaş Ahmet hem takım olalım diyorsun hem de adamı kesiyorsun bak ayıp ediyorsun ha.
Ya oğlum bir gidin ya. Bir gidin ya. Ana Furkan.
Efendim.
Bir şey diyeyim mi?
Kayıt almayı mı unuttun?
Yok. Tuzağa düştüm.
Değil misin?
Evet.
Bir dakika kurtarabilir seni.
Buradan buslayıp beni belki çıkarabilirsin.
Sen.
Alttan buslaman lazım.
Dur bakayım bir dakika.
Alttan buslayacağım ben zıplarken.
Tamam.
Çabuk ol yalnız, birisi geliyor. Hadi lan. Hah çıktım. Adamsın lan. Adamsın lan.
Aa işte yani ortamda.
Koçum benim be.
Tamam. Hadi devam.
Gel Furkan.
Aha.
Ula oğlum.
Gel lan buraya. Sen mi satarsın?
Kaçıyor kaçıyor, gel gel. Gel kaçıyor, hiç bulaşma. Furki.
Yani.
Geliyor mu?
Evet.
Gel gel bulaşma. Bir an sesin kesilince dedim öldü herhalde. <laughs> Sol alta baktım ben de.
Yok bugün bugün çok öldük.
Evet ya. Bugün bayağı öldük. Bugün ölme hakkımızı doldurduk. Bugün ölmeyelim artık. <laughs>
Yani.
Furkan burada biri var. Kılıcın var mı?
Var baltam var. Biri değil iki kişi var.
Şşş, iki mi?
Ahmet, Ahmet gel bakayım buraya. Ahmet, Ahmet, Ahmet buraya gel. Ahmet kaçma Ahmet, Ahmet kaçma.
Oğlum kılıcım mılıcım hiçbir şeyim yok ya. Bir şey bulmam lazım.
Ahmet kaçma Ahmet. Ahmet kaçma. Ahmet.
Furkan ben bulaşmıyorum. Ölmem, ölmeyeyim çünkü. Şurada bir şans bloğu var.
Oo burada lav varmış.
Öldürdün mü?
Yok.
Niye?
Nasıl?
Ya arkadaş şansa bak ya.
Neredesin? Neredesin?
O ev vardı ya, o evin arkasındayım.
Geri geliyorum.
Ben bulaşmadım çünkü kendimi savunacak hiçbir şeyim yok.
Tamam gördüm.
Heh. Ne tarafa gidelim? O tarafa mı, sol tarafa mı gidelim?
Valla bu dağlarda fazla dolaşmıyorum biliyorsun, buralarda <laughs> tuzak var.
Gel o zaman bu tarafa gel. Hacı benim kendimi savunmak için bir şey bulmam lazım ya.
Benim şu anda envanterimde bir tane demir, bir tane de e, elmas var.
Al şunu giyin Furkan. Attım.
Eyvallah. Yalnız yakınlarımızda çok... Oha, adamda şey var, diamond set var.
Hacı olacak da abi adamlar. Şu yukarıda bir tane şans bloğu gördüm Furki ya. Ta tepede.
Ben de gördüm, onu almaya gidiyorum. Sen hiç yorum.
Adam var arkanda. Arkanda adam var. Geliyor.
Sen mi geliyorsun lan? Heh? Oo yeni.
Furkan hiçbir şeyim yok yalnız benim. Onu söyleyeyim.
Of, adamda diamond set var. Ya arkadaş. Arkadaş.
Furkan.
Yardım.
Dayan.
Yardım.
Dayan koçum. Dayan geliyorum. Kaç. Arkasındayım ben onun. Furkan hiç durma, ben onun arkasındayım, geliyorum. Bir tane taş kılıç buldum. Taş kılıç diyorum, şey kılıç. Ne kılıçtı?
Ya karnım aç, koşamıyorum da adam akıllı.
Altın. Arkasındayım Furkan.
Bunu lava atalım, ben lava doğru.
Hatta tam ters dönder. Tam ters dön, bu tarafa gel. Hah. Güzel. Güzel, çok güzel.
Of. O nasıl bir vuruş ya? Bir, bir vurdum mu?
Sürpriz.
Oha.
Sürpriz. Furkan bir kişi daha geldi.
Sana sürpriz.
Ben onu alacağım yalnız.
Adamlar elmas set ya.
Hadi be. Ya oğlum hadi ya.
Ya yemeğim yok. Ya arkadaş yemeğim yok ya. Gel gel bırak, uzaklaşalım, gel bırak ya.
Yok Furkan, kafaya koydum, ben bunu keseceğim.
İyi tamam, ölsem ben <laughs> yemek arayacağım.
Kestim. Kestim.
Var ya. Val vallahi mı?
Vallahi kestim. Yalnız şu an yanıyorum.
Ya arkadaş ya. Şans bloğu açtım, Blaze çıktı içinden ya.
Oh be.
Zaten öleceğim. İki canım var, iki kalbim var.
Furkan adamı kestim ha.
Tamam. <laughs> Helal.
Furkan.
<laughs> Efendim, öldüm mü?
Yanıma gel. Yanıma gelmen lazım.
Gelemiyorum.
Sana set vereceğim çünkü.
Yemeğin falan var mı ya?
Yemek bende de. Ana yemek yok lan harbi. Bakayım.
Şans bloğu açıyorum. Ölmem inşallah.
Çıkmadı ya. Şans blokları yenilenmiş herhalde.
Hayır be, hayır be arkadaş git ya.
Ne oldu?
Oklu adam var ya. Arkadaş be. Ya ama yeter ya. Suyu çıktı, yemin ediyorum suyu çıktı ya.
Furkan kaç.
Ok atıyor ya. Ok atıyor abi ya. İki, bir buçuk var ya.
Tamam. Hacı neredesin bilmiyorum ki. Yerini de bilsem.
Al işte, koşamıyorum da.
Niye ayrıldık ki biz ya? Orada da hata yaptık aslında biz. Neyse Furkan.
Dur adam beni bıraktı. Dur dur dur.
Yapacak bir şey yok.
Bıraktı adam beni.
Ağaçların arasında bir yerde misin?
Dağın yanındayım. Dağ.
Şu lav var ya, e, lav akan dağ var ya.
Dağa bak.
Oradayım ben.
Dur sen misin?
Furkan şu sen misin? <laughs> Ulan oğlum Allah canını almasın.
<laughs> Sen misin?
Sen misin? Ben de pustum.
Canım çok az. Yemek yemek yemek.
Gel gel şunları giy. Şunları bir giy de hacı. Al bir üstüne. Benim de canım çok az. Furkan gel, yemek bulmamız lazım acilen. Öf.
Ya bir buçuk kalbim var. Koşamıyorum da.
Şurada bir şans bloğu var.
Ben bu kadar yemek sıkıntısı çekmemiştim. Sen aç onu.
Ama
Kötü böyle bir şey çıkarsa ölürüm ben direkt.
Furkan yalnız yetişemiyorum ki ya.
Dur bakayım ya. Ölürsem de ölürüm.
Yetişemiyorum, yetişemiyorum. Çok uzağımda şey yükseğimde kalıyor. Sen nasıl çıktın oraya?
Arkadaş yemek çıkmıyor ya. Hayret bir şey.
Adam bana tag life çekti şu anda, farkında değil.
Ne?
Yok bir şey yok. <laughs> Hadi gel hadi, yemek bulmamız lazım.
Tavuk.
Benim canım da yükselmiyor aç olduğum için.
Ha sen tırmanamadın, ben tırmandım değil mi? Ona ha.
Aynen. Gel canım gel.
Koşamıyorum bile. Koşamıyorum bile yani, sen düşün.
Furkan çok yemek bulursak bunların var ya biz alayını alırız ha.
Aynen ama çok az kalbim var.
Bayağı bir az kaldık.
Az önceki okçudan, okçu adamdan da son anda kurtuldum Allah'a şükür.
Aa körlük arkadaş, şansa bak ya.
Lan yemek. Arkadaş yemeği mi azalttınız? Ne yaptınız?
Körlük geldi ya.
Şu dağın tepesinde var bir tane şey.
Heh geçti.
Ben oraya doğru çıkıyorum ama.
Furkan şu ileride var. Tam önüne çıkacak bir tane. Bakayım şunda. Ya Allah canını almasın değil mi? Çıkmıyor ya inatla.
Hiç, ya lan bu kadar olmaz ama.
İnatla çıkmıyor yemek ya.
Bu kadar olmaz. Diamond pantolon var, gel vereyim. Arkadaş diamond pantolon aradığın zaman falan hiçbir şey çıkmaz.
Bende var diamond pantolon ya. Üzerimdeki diamond zaten.
Bu büyük, büyük büyülü ama bu benim.
E sen giy. Bana niye veriyorsun?
Var bende, bende de var büyülü. İki tane.
Dur bakayım. Varsa.
Şunu da açıyorum, kesin kötü bir şey çıkacak.
Bacakta iken altı.
Ah yemek. Oh. Dur dur ye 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 ye. Oh be.
Ulan oğlum.
Lan oh be. Gel gel yemek var. Getireyim. Arkadaş. Ya yok böyle bir şey ya. Ah hepsi bu kadar yemek.
Ne çıktı?
Çiğ tavukla domuz eti. Bana da iki tane biftek çıkmıştı, onları yedim yani.
Zehirlendim ya.
Neyse canımız dolsun da hacı. Sıkıntı yok. Gel Furkan şöyle iyi bir yemek bulmamız lazım kendimize yoksa.
Yani yeme yemeği yine bitirdik çünkü yemek bulmamız lazım.
Furkan üç kişi var hacı.
Karşıda var şey.
Bayağı bir şans bloğu var.
Aynen ben dağ kenarlarından gidiyorum. Yalnız düşmemeye dikkat et. Dağlarda tuzak oluyor biliyorsun.
Aynen.
Fail olmayalım ya. Ne? Aynen şunu bir aç.
Geçen bölümleri takip eden arkadaşlar varsa.
Allah Allah seni. Ulan ulan Blaze. Ulan ulan.
Ya oğlum ben de korktum adam diye ya. Allah senin canını cebine koymuyor.
Oh ben de gittikçe diamond set yapmaya başlıyorum.
Blaze çıksın önemli değil de.
Ya canım az. Blaze çıksın önemli değil de canım az.
Dolmadım oğlum daha ya.
<laughs> Azaldı canım.
Şurada.
Allah'ım yarabbim cadı çıktı. Yok böyle bir şey ya.
Oha! Ağacın içinde at doğdu.
<laughs>
Vallahi at doğdu.
Ya yemek çıkmıyor, hayret bir şey.
Ölüyor. At ölüyor şu anda. Furkan cadı geliyor, cadı geliyor.
Aa! Ya yarım kalbe kadar yine inecek canım ya. Allah senin cezanı vermesin ya.
Oğlum cadı var dedin, cadıyı öldürmemişsin. Dibinde geziyorsun. Anlamadım ki sen de.
Dibinde gezmiyorum, peşimden gelmiş. Ben onu şey yapmadım ki.
<laughs> Onlar da var ya yürüyen tuzak gibi ya.
Of ya of.
Lan yetişemiyorum.
Ok var yanımda. Kendimi korumam lazım.
Furkan şurada.
Şurada lucky block var, açsana şunu.
Dur bir.
Yemek lazım.
Oğlum çıkmıyor lan, çıkmıyor. İnatla çıkmıyor yemek ya.
Burada bayağı lucky block var.
Furkan şuralara bakayım bir.
O oradaki havuçları falan toplayamıyor musun?
Yok toplanmıyor da yemek geldi şu an elime. Çiğ tavuk var, gel. Gel lan, burası çiğ tavuk dolu.
Ha bir dakika, burada adam burada adam ölmüş, bir dakika.
Sen bir gel, burada adam şey çiğ tavuk dolu. Adamı boş ver şimdi.
Bir dakika. Altın elma vardı galiba burada.
Oğlum canım yok diyorsun. Al şunları bir ye.
Ben altın elma arıyorum diyorum. Sen canın yok diye şey yapıyorsun bana.
Canını doldur ondan sonra bak hacı.
Altın elma zaten canını doldurmak için değil mi kardeşim?
Hayır o savaş anında yediğin için.
Dur şu pasta var, gel pasta ye.
Benim karnım tok.
Benim de tok, tamam gel.
Yalnız <clears throat> ne yapmamız lazım şimdi?
Canım azmıyor galiba.
Bizim daha güçlü envanterlere erişmemiz gerekiyor.
Şey çıktı.
Kılıç gibi.
Nadir.
Kılıcımızın daha güçlü olması lazım.
Ben buraya temizlik yapıyorum, bunları atıyorum.
Aynen ben de yak yakacağım hem de.
Tuzak muzak var bu şeyde, anında işe yarıyor. Bir tane bir tane diamond'ın veyahut da bir tane demirin var mı yanında?
Demir iki tane var, bir tane değil.
Hadi be, bende de bir tane var da.
Bu craft crafting table bulsak işte şey yapacağız da.
Crafting table ortada.
Olta vereyim mi? Olta lazım olur mu?
Ulan Blaze artık yeter ama ha. Bugün bugün hakkını doldurdun yani.
Heh. Neredesin?
Evi yaktın ha.
Yansın. Neredesin sen?
Evin yanındayım.
Gel. Şöyle içeriye doğru gidelim yavaştan.
Bir saniye karnım acıktı.
Furkan.
Hı.
Ee, karşımızdaki takım olabilir. Üçlü veya dörtlü.
Hiç kimse ölmedi şimdiye kadar.
Kimse, öl- kimse ölmüyor uzun zamandır çünkü. Yani haberin olsun. Ona göre tetikte olalım. Hadi. Şans bloğu lazım. Aha burada var bir tane. Oo. Diamond kafalık. Güzel. Senin setin güzel değil mi?
Hani bize yok mu? Setim güzel.
Gel sana şey vereyim ya. Alt, e, diamond göğüslük vereyim. Full time diamond ol.
Vay.
Ayakkabın ayakkabın da iyi değilmiş senin.
Zincir iyi yine.
Oğlum al şunu giy. Demiri giy.
Vay eyvallah.
Şunu alma.
Zengin adamın hali başka. Onu almayayım tamam. Hadi gidelim. Üstüme atıyor alma diyor.
<laughs> Oğlum kılıç crafting table görürsen şey var mı? Çubuk var mı bir de?
<laughs> Çubuk var bende. Al vereyim.
Çubuk çubuk varsa ver de demir kılıç yaparım ya.
Al.
Crafting, crafting.
Okumu şeye saklıyorum. Okmak bulursan.
Bende bende yay da var, ok da var. Ok çok az. beş altı tane var. Hacı ben şu yukarıdakine çıkıyorum.
Allah.
Sen burada.
Ben ben çıkayım istiyorsan.
Yok ben çıkarım.
Tamam. Ben çık. Çıkamadı. Nilüfer'e gidecek mi? Nilüferler biliyorsun sıkıştırıyorlar.
Çıktı. <laughs> Baksana yukarı. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ya oğlum bela mısınız lan?
Oyala, oyala. İniyorum aşağı. Tuzaktan kurtulmak üzereyim. Oyala. Oyala Furki, oyala Furki. <laughs> Ya, merhaba.
Sen lan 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 lan.
Sen hayırdır lan? Sen hayırdır oğlum? Sen hayırdır? Furkan neredesin?
Ama buradayım.
Niye saldırmıyorsun?
Dur gitme. Lan.
La oğlum ne oluyor ya? Allah Allah. La oklayacağım oğlum, oklayacağım.
Ha doğru bende de ok var. Lan ne oluyor? Senden ok yemişim.
E sen önüme geçersen öyle olur işte. Ne olacak?
Ya bu knockback'li tavuk da bir işe yaramıyor.
Çevir. Çevir, hayvanın önünü kes.
<laughs>
Hayvanın önünü kes hacı. Okum kalmadı benim Furkan.
Ben okluyorum. Üçüncü oku da yedi. Dördü de yedi.
Evet. Şu, okla okla okla. Ben çıkartmayacağım onu.
Ok bitti.
Okla.
Ok.
Kestim.
Ay, onda yemek vardır.
Diamond, Diamond kılıcını da aldım.
Yemek vardır onda.
Olmaz olur mu la? Olmaz olur mu?
Çabuk yemek lazım bana.
Kaç tane istiyorsun?
Hayır çok. Vallahi işte ver ne veriyorsan.
Gel pasta koyalım.
<laughs> Hayvan gibi sömürdük.
Öncelikle. Bir dakika gel karşıma bir, senin neyin eksik şöyle bakayım.
Come to meet idiot diyor adam bize. Adam bize
Al şunu giy.
adam bize laf etti.
Lan ne derse desin oğlum, bırak ya.
Bende zaten vardı artı sekiz arma.
Allah Allah.
Daha iyiymiş ama.
Al yemek atayım. Şunları sana atayım. Dursun. Al elma da atayım. Hatta ula gel la sen gel oğlum. Yanlış attım ya. Furkan şunu da al. Onu, o da sende dursun.
Güzel bir kılıç var mı ya?
Hacı adamın bir tane diamond kılıcı varmış.
Okum mokum.
Ben sana taş kılıç vereyim, idare et onunla.
Okum falan da yok.
Varsa yoksa.
Taş kılıç mı? Taş balta var bende. Taş balta daha iyi.
Hacı o zaman ortaya mortaya risk alıp gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Gideceğiz ancak. Sıkıntı şu ki okum yok.
Yapacak bir şey yok yani.
Tuzağımı da o adama harcadım. Ulan nereden geldin sen ya?
Ok mu? Al sana ok. on tane. Okçu sensin o zaman.
Vay eyvallah.
Hadi gel.
Tamam. Çorbayı da alayım.
Crafting table bulursak sana demir kılıç yapacağız. Unutma.
Tamam.
Şurada bir tane. Ya oğlum bir git yeri bir bitin artık ya. Furkan ikiye ikiyiz oğlum. <clears throat> Arkadaşlar bu bölüm bayağı uzun oldu. Bu arada oyuna odaklandığımız için pek konuşamıyoruz.
Aynen. Neredesin şimdi sen?
O az önce adamın geldiği yer var ya. Mavi Pokemon'un dibindeyim.
Tamam.
Yukarı tırmandım ya. Lucky Block almak için.
Hmm.
Tam onun önündeyim işte.
Bir dakika sonra <clears throat> başlıyor deathmatch.
Hacı Deathmatch'te çok dikkatli olmamız lazım. Büyük ihtimalle de karşılaşmayız öbür elemanlarla.
Bak. Size bak küfür ediyor bak.
Kim o? Saber mi? Şuna küfür etme, adam gibi oyna.
Allah hiç uğraşamam ben böyle insanlara şey yapamam.
Ukalalığın lüzumu yok de.
Come to meet idiot falan demesinden belli zaten. Anca İngilizcesi ona yetiyor.
<laughs>
Anca işte İngilizce bildiği şeyler İngilizce küfür. Ne, ne olabilir ki başka?
Arkadaşlar niye böyle küfür ediyorsunuz? Neden böyle küfür etme gereği duyuyorsunuz? Yani gerçekten enteresan.
Bak bir de lise ikiye geçmiş. Gelmişsin on altı on yedi yaşına. Lan yakışıyor mu lan?
Furkan e, çaktırma.
Bak direkt elinde.
Önce çaktırmayalım.
Oo iki kişi bana saldırıyor. Sağlı sollu. Oha. Bu sana sana küfürünü yedireceğim oğlum.
Bak kim kim. Ne oluyor ya?
Öldüm. Furkan onun canı çok az.
Ya arkadaş.
Ben çok kötü oynadım ya.
Oy oy böyle insanlara haddini bir oyunda bildiremiyorsun ki işte.
Ya aman. Klavye erkekleri. üç beş yaşında çocuk, Allah verek. Oyun.
İkisi de team zaten.
Saldır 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 saldır. Furkan şunun ikisini bir alırsam var ya tek başına artık ne diyeyim ben sana. Hele ki elinde, elinde hiçbir şey yok yani.
Alamam. Elimde hiç silah da yok dediğin gibi.
Diamond kılıç sende olsaydı var ya sen bunları alırdın da.
Aynen.
Adam yanıyor hala arkadaki, arkadaki.
Oha ne oldu lan?
Öldü.
Düştüm diyor, ben düşmedim ki.
<laughs>
Bu adamlar nasıl şimşek çaktırıyorlar ya?
Bilmiyorum ki.
<clears throat> Terbiyesiz. Her tarafı oyunu kazansa ne olur ya? Boş ver, hevesini alsınlar.
Terbiyesiz bebe.
Bunlar gerçek hayatta bir baltaya sap olamayan insanlar zaten. Bari oyunda heveslerini alsınlar.
Bebe ya işte bebe. Ne olacak? Bebe. Arkadaşlar gördünüz.
Ya bebe değil, akıllı yaşta değil başları. İki yaşındaki çocuğun zekasından düşün.
Yani bebe oldukları, yani üç kuruşluk insan oldukları, hiçbir şey yaramadıkları belli zaten. Yani adam küfür ederek bilmem ne yaparak oyun oynuyorsa hiç oynamasın, ondan iyi.
Konuşmaya bile değmez, bırak.
Neyse arkadaşlar.
Zaten o küfürü duyduktan sonra bizim oynayışım, oynayasımız kaçtı.
Boş ver. üç kuruşluk insanlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Pek e, başarılı olamadı bu videoda ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Her video her video kazanacağız diye bir şey yok.
Aynen.
Pek muhabbet edemedik. Bu, bu oyun neyse bayağı bir odaklandık ama.
Aynen.
<laughs> Vallahi bayağı bir odaklı, odaklandık yani.
Odaklandık ama bir şey olamadı yine.
Normalde bayağı bir gırgır muhabbet yapıyoruz ama bu da böyle oldu.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayalım. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.
Bay bay.